Herkese selamlar, sevgiler, ben Hacer. BİM 15 Ekim 2021 Cuma günü gelecek aktüel ürünleri tek tek inceliyoruz. Tamamı resmi katalogtan bu cuma gelecek BİM aktüel ürünleri. İlk sırada wok tava var 28 santim çapında. Markası Chef's, fiyatı 50 lira. Borosilikat cam yağlıklar gelecek 500 mililitre kapasiteli 25 lira. Erzak kabı geliyor arkadaşlar, 12 litre kapasiteli bir ürün, bekleyenler vardı, fiyatı da 20 lira. Paşabahçe'den Toskana şekerlik lokumluk gelecek, ayaklı bir ürün, fiyatı 13 lira. Yine Paşabahçe'den dikdörtgen borcam tepsi var, 2500 cc 27 lira. Kumtel'den mini fırın geliyor, 32 litre kapasiteli, 2 yılda garantili bir ürün, 249 lira. Tek fiyat mutfak ve banyo ürünleri bu cuma BİM'de olacak arkadaşlar, ne alırsan 4 lira. Leton markasından kadınlar için spor ayakkabılar gelecek. 37-39 numaralarda farklı modelleri de var, 70 lira. Mısır patlatma tavaları geliyor 10 lira. 3 katlı modern ayakkabılıklar olacak, 110 santime 70 santim bir ürün, 199 lira. Farklı desenlerde kahve bardağı çeşitleri var, adet fiyatı 3 lira. 3 bölmeli organizer saklama kabı çeşitleri de gelecek ürünler arasında 7 lira. Cook with Love markasından dörtlü bisküvi ve kurabiye kalıbı çeşitleri gelecek arkadaşlar. Dörtlü fiyatı 20 lira. Kızartma kevgirleri de olacak 7,50. Yuvarlak elek süzgeçler var yine 7,50. Yine Kumtel'den 2 yıl garantili siyah cam set üstü ocaklar var 449 lira. Benante markasından şık demlikler olacak 60 lira. Yine Benante'den süzgeçli, kaşıklı şık fincanlar gelecek, fiyatları 60 lira. Ücretsiz kurulumlu siyah cam ankastre sette Kumtel markasından gelecek. 2 yıl garantisi var. Davlumbaz, fırın ve ocaktan oluşuyor. Fiyatı da 1599 lira. Yükseklik ayarlı iki askılı dilsiz uşaklar olacak. 160 santime 45 santim, fiyatı da 40 lira. Farklı renk seçenekleriyle kapaklı silikon buzluk çeşitleri 7 lira. 15 Ekim'de BİM marketlerde Philips'ten elektrikli süpürge olacak. 2 yıl garantisi var. 900 watt gücünde bir ürün. Fiyatı da 899 lira. Arkadaşlar bu arada indirim vakti YouTube kanalında sadece gününde gelecek gerçek ürünlerin videolarını yayınlıyorum sizler için. Destek olmak için beğeni atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. HomeTech markasından tablet gelecek. Eva TV uyumlu bir ürün. 3 GB RAM'i var. 32 GB hafızası. Fiyatı da 999 lira. Dijitsu'dan 40 inç 102 ekran Full HD uydu alıcılı televizyon olacak. 2 yıl garantili bir ürün. Bir USB girişli, 2 de HDMI. Fiyatı da 1999 lira. Nature Love'dan 24'lü paketlerde karma mandal çeşitleri var. Renk renk her bir paket 15 lira.
Leton markasından yüksek bel toparlayıcı taytlar olacak kadınlar için. Medium ve large bedenlerde iki farklı renk seçeneğiyle 50 lira. Kot görünümlü taytlar da gelecek kadınlar için medium, large ve x large bedenlerde 60 lira. Hobby Life markasından iki basamaklı tabureler geliyor 40 lira. Ayakkabı kalıpları da olacak arkadaşlar 9 lira. İkili waffle peçeteler gelecek, nakışlı ürünler, farklı modelleri var. 45 santim 65 santim, ikili fiyatı 10 lira. Sporcu tişörtleri geliyor kadınlar için Leton markasından medium ve large bedenlerde 40 lira. Fakir markasından çok fonksiyonlu buharlı temizleyiciler olacak. 2 yıl garantili ürünler 1300 watt gücünde, fiyatı da 399 lira. Kadınlar için sporcu atletleri olacak. Medium ve large bedenlerde 35 lira. Sporcu büstiyerler de geliyor kadınlar için yine medium ve large bedenlerde 35 lira. Yine Kumtel'den elektrikli tekli ocak var. 2 yıl garantili bir ürün 1500 watt gücünde, fiyatı da 109 lira. HP markasından da Wi-Fi yazıcılar gelecek arkadaşlar. Bekleyenler vardı. 2 yıl garantili bir ürün 399 lira. Karaoke mikrofon ve ışık küresi de gelecek ürünler arasında kablosuz bağlantılı bir ürün 10 metre çekim mesafesi 2 yılda garantisiyle 80 lira. Işıklı kettle'lar Heyfer markasından geliyor. Işıkları renk değiştiriyor. 1800-2000 watt gücü arası 2 yılda garantisi var 119 lira. Közde pişirme teknolojili Türk kahvesi makineleri var Abdullah Efendi'den. 2 yıl garantili 535 watt gücünde, fiyatı da 269 lira. Elektronik ihtiyaç çantaları olacak. HomeTech markasından 2 yıl garantili. İçerisinde birçok kablo var arkadaşlar. Şarj başlıkları var. Fiyatları, toplam fiyatları 109 lira. Schwarz markasından 2 yıl garantili kablosuz profesyonel saç kesme makineleri olacak 199 lira. Yine Fakir'den 2 yıl garantili filtre kahve makineleri gelecek. Cam demlikli bir ürün 249 lira. Fakir'den cam demlikli çay makineleri de gelecek. 1.8 litre su ısıtıcısı var. Demliği de 1 litre. 2 yılda garanti 229 lira. Dexim'den taşınabilir şarj aleti olacak. 3 farklı renk seçeneğiyle 10 binlik ürünler 50 lira. Yine Fakir'den 2 yıl garantili erkek bakım setleri olacak arkadaşlar. Yanında birçok başlığı, aksesuarı ve tarakları var. Fiyatı da 199 lira. Buharlı temizleme makineleri de Fakir'den gelecek. 4 metre güç kablosu, 1100 watt gücü, 2 yılda garantisiyle 250 lira. Stanley markasından termoslar olacak. 470 mililitrelik ömür boyu garantisi var. 7 saat sıcak tutuyor, 9 saat soğuk tutuyor, 36 saatte buzlu muhafazası var. 229 lira. HP'den kablosuz mouse'lar olacak. 2 yıl garantili ürünler 89 lira.
Kablolu klavye ve mouse seti de HP markasından gelecek arkadaşlar. Yine 2 yıl garantili 99 lira. Polo Smart'tan kulaklık gelecek FS45. Geniş çekim mesafesi, uzun kullanım süresi var. Gerçek kablosuz özgürlüğüyle 90 lira. Jabra kablosuz kulaklıklarda 15 Ekim'de BİM marketlerde 2 yıl garantisi var, 199 lira. İkili spor çoraplar olacak kadınlar için birçok farklı renk seçeneğiyle, model seçeneğiyle 8 lira. Oyuncak tamir seti ya da güzellik masaları geliyor arkadaşlar. Ürünler 65 santime 42 santim. Uçar Oyuncak markası, fiyatları 50 lira. Oyuncak yarış arabaları da Polisi markasından gelecek. Görseldeki iki farklı model, her biri 35 lira. Etkinliklerle minik kodlama kitapları olacak Beta Kids'ten 4 farklı seçeneğiyle 5 lira. Hula Hop'larda gelecek ürünler arasında birçok farklı renk seçeneğiyle 13 lira. Piccolo Mondi'den cırt cırtlı dart gelecek. Topları da var yanında. Toplam fiyat 35 lira. Zeka oyunları olacak. Bilgi yarışması ya da maceracı keşifler. Her bir kutu oyunu 20 lira. İnkılap Yayın Evi'nden de matematik öğreniyorum kitapları olacak. 5-6 yaş ve 3-4 yaş arası çocuklar için farklı seçenekleriyle 6 lira. Oyuncak dondurma arabası gelecek. Görseldeki ürün 40 lira. 60 parça puzzle olacak. Oyun Vakti markasından, fiyatı da 10 lira. Peluş bileklik çeşitleri Piccolo Mondi markasından geliyor. Ayıcıklı, tavşanlı, balıklı, her biri 20 lira. 23 santim lisanslı toplar olacak. Spider-Man, Frozen, Aladdin'in lambası, her biri 12,50. İkili çeşit kenar kuleler var. Woody markasından ahşap ürünler, farklı renkleri de var, 45 lira. BİM marketlere bu cuma gelecek ürünler bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.